Tavsiye ediyorum. Allah-u Zülcelal hepimizi gerçekten inanan, iman eden, mümin ve muttaki kimselerden etsin inşallah. Müslümanların tartıştığı konulardan bir tanesi tarih süreci içerisinde Kur'an-ı Kerim'in ölüye okunmasının bir faydasının olup olmadığı meselesidir. Kabristana gidilir mi? Ölülere Kur'an okunur mu? Kur'an'ın okunduğu zaman ölüye bir faydası olur mu? Hatim yapılsa ölüye yansıması olur mu? Yoksa Kur'an'ı ölüye okumanın ölüye hiçbir faydası yok mu? Mezar başına gitmenin ölüye hiçbir faydası yok mu? Kabirde ölünün mezar taşına el koymanın, Fatiha okumanın, kabir ziyaretinin hiçbir faydası yok mu meselesi öteden beri tartışılan bir mevzudur. Allah Celle Celaluhu bütün iman ehlinden ölmüşlere rahmet eylesin. Bizim ustadlarımızın da ruhları şad olsun ölenlerinin. Onlardan bir tanesinin bir buyruğu vardı. Buyuruyordu, ne kadar molla varsa, alim varsa o kadar din var demekti. Bir tarafta böyle bir arıza var. Okuyanların kendi algıları üzerinden oluşturdukları bir anlayış. Şimdi bu söylediğim ihtilafi mevzunun temelinde ne var? İnsan düşüncesi, insan algısı var. Bunların birçoğu da alim insanlar. El Mektebetü Şamile diye bir program var internet üzerinde. Ehl-i Sünnet Kütüphanesi diyebiliriz oraya. Ehl-i Sünnet'in kitaplarının kahir ekseriyetini orada bulmak mümkündür. Orada bu soru soruluyor. Söyleyin bakalım, Sünni ulemanın ölüye Kur'an okuma hususunda nazariyeleri, görüşleri nedir? Cevap veriyor orada. Şafii ulemanın çoğusu diyorlar ki ölüye Kur'an okumanın bir faydası yoktur. Bir bölümü de aynı mezhebin alimleri diyorlar ki okunabilir, faydası var. Şimdi aynı mezhebin alimleri bir meselede iki tane farklı görüş ortaya koyuyorlar. Şimdi bu biçare, bu mezhebin müntesibi, Müslüman, halk, vatandaş başını hangi taşa vursun? Hangi yolu hak olarak kabul etsin? Kabrinin başına gidip ölüsüne, babasına, annesine, ölmüş çocuğuna Fatiha okusun mu okumasın mı?
Aynı mezhebin adamı, Şafii bir vatandaş diyelim, koydu babasını mezara. Sonradan bir gidip baba ben senin ziyaretine geldim, bir de Fatiha okumak istiyorum dediğinde Şafii alimlerinin bir bölümü diyorlar ki sakın böyle bir şey yapma, gitme. Neden? Bir faydası yok ki canım. Baban öldü gitti, bitti. E sen gidip taşa duvara ne diyeceksin canım? Allah Allah. Aynı mezhebin ülemasının, alim tabakasının bir bölümü de diyorlar ki olmaz, sen git babanın mezarının başına ona Fatiha oku. Ona hatim oku, okuttur. Geldik Hanefi ulemaya. Hanefi ulemada aynı ihtilafı görmek mümkündür. Oku diyenler var, okuma diyenler var. İzliyorsunuz televizyonlarda da tartışılıyor. İnsanlar da adamın ünvanına bakıp değerlendirmeye tabi tutuyorlar. Adam profesör canım, bilmiyor mu ya? Aa, yani profesörler bilmeyecek bu işi. Cami hocaları siz nereden bilir, bilebilirsiniz canım? Demeye de getirenler yok değil maşallah, toplum hakikaten fikri cihetten çok üst düzey bir anlayış ve algı içerisine girdiğinde bu değerlendirmeyi de yapabilmektedir. E şimdi bunları izliyorlar insanlar. Babasının kabrine gitsin, Fatiha okusun mu, okumasın mı? Ya diyor peygamberin ziyaretine gittik, Allah nasip etsin hepimize, içinde de bize inşallah. Ümidimiz o ki Kadir Gecesi'nde Allah Celle Celaluhu takdir buyurmuş olsun. Bu sene Kabe'nin ve Allah Resulü'nün, Ehl-i Beyt Resulullah'ın ziyaretleri bize de nasip olsun. Gittik Medine-i Münevvere'ye, müşerref olduk kainatın efendisinin kabrine. Gidip o kainatın efendisine selam verelim mi? Ya Resulallah kurban olsun canım sana diyelim mi demeyelim mi? Bir grup diyor haşa deme, öldü iş bitti, dersen ne olursun müşrik. Allah Allah. O adama demek lazım. Ya sen namazın içinde acayip şirke bulaşmışsın ha. Namazın içerisinde şirk olur mu? Olur. Şimdi bütün Müslümanlar namazlarında eğer bu anlayıştan yola çıkıp değerlendirme yapsak öyle olur. Bütün Müslümanlar namazlarının içerisinde ara oturum teşehhütte Peygamber'e selam veriyorlar. Pardon, bizde son selamın içerisinde var. Ehl-i sünnette ara oturumda, teşehhütte selam var. Tehiyyatın içerisinde var. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bizde de aynısı var. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi biz namazın içerisinde Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu dediğimizde bu anlayıştan yola çıksak namazın içerisinde tevhidimizi bozduk, olduk müşrik.
Selam olsun sana ey Nebi, Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun ey Nebi dedik, namazımız gitti. Allah o namazın ruhunu şad eylesin. E bu namazı bize öğreten peygamber değil miydi? Biz bu namazı peygamberden aldık ama müşrik namazı kılmaktayız. Efendiler peygamberden çok anlıyorlar ya şimdi. Bunlara da Cebrail inmez de hangi şeytan indi, indi belli değil. Hangi şeytan vesvese verdiği belli değil ama zihinlerini bozmuş adamların. E be mübarek, ben peygamberin ziyaretine müsaade buyur gittiğimde ve esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diyeyim, gözümden de yaş akıtayım, canım kurban olsun ona diyeyim da. Buna müsaade buyur. Müsaade etmeseler gitmeyelim mi? Müsaade etmeseler yapmayalım mı? Karşı çıksalar esselamu aleyk demeyelim mi? Bırakın bunları diyelim. Daha Ehl-i Beyt Resulullah'ın buyruklarına gelmedim. İmamlarımızın buyruklarını zikretmedim. Onların inşallah buyruklarıyla sözlerimi bitireceğim. Yorulduysanız selavat zikredin. Çok yorulmuşsunuz, yorulmamışsınız. Bayram anlaşılan o ki sizi yediğiniz tatlılar neticesinde çok yormuş. Afiyet olsun hepinize inşallah. Bu hastalıklı düşüncelerin ortaya çıkış sebebi nedir? Meselenin püf noktası burası. Bunlar hastalıklı düşünceler. Bunlar Kur'an'ın öğretisi değil. Bunlar bu dini getiren peygamberin öğretisi değil. Peygamberi ve Kur'an'ı yanlış anlayanların anlatımından gayrı bir şey de değil. Eğer peygamberin iki emaneti Müslümanlar tarafından doğru anlaşılsaydı, doğru sahiplenilseydi bugün bu ihtilafların hiçbirisini biz Müslümanların dünyasında görmezdik. İnsan ömrü dünya hayatıyla mı sınırlıdır? Meselenin özünü anlama adına buna dikkat edin. Hayır. Bizim yaşamımızın farklı evreleri var, farklı dönemleri var. İlk yaşamımız ruhumuzla başlayan yaşamımızdır. Dünya hayatıyla annemizin karnına gelmemizle başlayan bir yaşam değildir. Bütün yaratılacak ve yaratılmış olan insanların ruhlarını Allah Celle Celaluhu bedenlerinden önce yaratmıştır. Bizim birinci sınavımız oradadır. Dünya hayatı ikinci sınavımızdır. Elbette orada da ruhlarımız yaratıldıktan sonra birden fazla sınav verdik, dünyaya geldik. O yüzden sorulardan bir tanesi bu olur genelde. Özellikle gençlerimizin kafası karışıyor. Ya adamı Dünyaya diyelim bir tane kafir ailenin çocuğu olarak geldiğinde, bir komünist ailenin, ateist ailenin çocuğu olarak dünyaya geldiğinde o çocuğun suçu ne ki? Eğer o ailede doğmamış olsa, dolayısıyla Müslüman bir ailede dünyaya gelen de ister istemez İslami terbiye ile yetişecek ve Müslüman olacak. Burada adaletsizlik yok mu yaratılış üzerinde diyorlar. Eğer dünya hayatına tahlil etsek yaşamı, evet burada adaletsizliğin olduğu aşikardır. Ama dünya hayatıyla başlamış değil ki bizim bu dünya sınavlarımız ve yaşamımız. Allah Celle Celaluhu bize kendi kulluğunu, ruhlarımızı yarattıktan sonra sunmuştur. Kendi marifetini o zaman sunmuştur. Kimin dünyada kimin çocuğu olarak doğacağı ruhlarımızla beraber belli oldu. Biz orada Allah Celle Celaluhu'ya evet dedik mi demedik mi? Evet derken nasıl bir evet dedik? Misakımız nasıl oldu? Ahitleşmemiz nasıl oldu? Onunla alakalıdır bizim dünyada kimin çocuğu olarak dünyaya gelmemiz. Dünyada da o sözlerimizin ikinci ayağı başlamaktadır. Burada bizim sınavımız nasıl olacak? O sözü tutacak mıyız, tutmayacak mıyız? Yaşamımızın üçüncü evresinde ölüm sonrası berzah hayatımız var. Orada yaşam var. Bedenlerimiz kabirlerimizde çürümüş olsa da ruhlarımız dünyaya gelmeden önce nasıl diri ve zinde ise öldükten sonra da diri ve zinde. O çürümüyor. O bedenimiz gibi olmuyor. Onun kemiği falan yok, eti kanı yok onun. Çürüsün, paslansın, yok olsun, gitsin, bitsin. Böyle bir şey söz konusu değil. Berzah alemindeki ruhumuza bizim dünyadan mesaj iletmemiz mümkün müdür? Bir şey vermemiz mümkün müdür? Bir fayda sağlamamız mümkün müdür? İslam'ın bununla ilgili onlarca öğretisi var. Ölünün ardına niyabeten yapılabilecek hac ziyareti Müslümanların genelinin ortak kabulüdür. Ölünün kılmadığı namazları kılma Müslümanların genelinin ortak öğretisidir. Tutmadığı oruçları tutma. Diyelim adam birisine zulüm yaptı, Allah korusun. Mesela hakkını gasp etti. Adamın tarlasını zulümle elinden aldı diyelim. Öldü gitti. Salih bir tane evlat bıraktı geride. O salih evlat geldi, babasının gasp ettiği tarlayı hak sahibine iade etti. Dedi babam yanlış yapmıştır. Bu tarla senin tarlandır, benim tarlam değil. Verdi o tarlayı hak sahibine.
Af talebinde de bulundu. Dedi babamın o yaptığı yanlıştan ötürü onu da bağışla, affet. Cezası da neyse ben burada maddi olarak ödeyeyim. Anlaştı, babasının o gaspından ötürü kabirde gördüğü azabı, berzahta gördüğü azabı Allah-u Zülcelal ondan kaldırır, bertaraf eder. Ama kabir üzerindeki ziyaretlerimizin ilk evresi nerede başlar? Cenaze defniyle beraber başlar. Cenazeyi defnederken bütün Müslümanların yine ortak nazariyesi, görüşü, kabulüdür ki ona telkin verilir. Telkin. Telkinde ne söylenir? Birincisi kişinin kendi ismi. Falanca diye hitap edilir. Mesela diyelim Ahmet oğlu Muhammed olmuş olsun. Ey Muhammed'in oğlu Ahmet, işit ve anla. İsma, ifhem. İşit ve anla. Eğer bu adam mezarda işitecek olmasa İslam böyle bir öğreti verir mi bize? Eğer anlayacak olmasa, kavrayacak olmasa İslam bize böyle bir öğreti verir mi? Eğer anlamayacaksa, işitmeyecekse, bir fayda sağlamayacaksa telkin vermek çok saçma bir şey olmaz mı? Mezarın başında duracaksın cesede, anlamayan cesede, işitmeyen cesede, hiçbir şey kavramayan cesede diyeceksin ki Muhammed'in oğlu Ahmet, işit ve bil. Şimdi iki tane melek gelecekler, sana soracaklar, diyecekler senin Rabbin kim? Sen de de benim Rabbim Allah Celle Celaluhu. Peygamberini soracaklar, kitabını soracaklar, kıyameti soracaklar ve ve ve. Bunların tamamına iman ettiğini söyle onlara. Eğer bunun bir faydası yoksa biz ölüyü defnederken bunları neden ona söylüyoruz? Ve İslam bize neden böyle bir öğreti vermiştir? İki. Şimdi Ehl-i Beyt Resulullah'ın buyruklarına geldik. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, mezar başına gidenlerinizin birçoğu da gördünüz, görmektesiniz. Elbette davet ettiğimizde çok da yanı başımıza, mezarın üzerine gelen adam olmuyor maalesef. Gelin, kabrin etrafını sarın, elinizi mezara koyun, yedi tane Kadir Suresi okuyun dediğimizde maalesef çok fazla gelen olmuyor. Ama İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, defnettikten sonra elinizi, parmaklarınızı batırın o mezarın toprağına. Ona yedi tane Kadir Suresini tilavet edin, okuyun. Buyuruyor, o parmak izleri mezardan gidinceye kadar Allah Celle Celaluhu o surenin hürmetine o ölene rahmet yağdırır, günahlarını affeder, mağfireti ona ulaşır. Yalnız ona mı? Hayır. Okuyana da ulaşır.
Mezarın başına gittiğinizde elinize taş alıp tak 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 baş taşına vurmayın. Bir faydası yok onun. Ama elinizi koyun mezar taşına, İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, Kadir Suresini tilavet edin ona. Başka sure olmaz mı? Okuyun, ayrı bir mevzu. Ama buyuruyor Kadir Suresini okuyanın hem kendisini hem okunan mezarda bulunanını Allah-u Zülcelal mağfiretine ulaştırır, affediyor. Burada çok konuşmak lazım. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuyla sözlerimi tamamlayayım. Saatine bakanlar var maşallah, ara sıra da olsa. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kabristanda ölülerinizi ziyaret ediniz. Neden? Çok önemlidir bu. Buyuruyor, dirilerinizi ziyaret ettiğinizde onlar nasıl mutlu olup seviniyorlarsa, bayram arefesindeyiz. Gitti çocuk babasının, annesinin ziyaretini yaptı, elini öptü, bayramlaştı. Nasıl mutlu olur değil mi? Sabah anne baba uyanır erken inşallah torunlarım gelecek, çocuklarım gelecek. Görüşeceğiz, ziyaret yapacağız. Onlar nasıl sağ iken ziyaretten hoşnut olup sevince boğulurlarsa İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, ölüleriniz de o şekildedir. Babanızın ölüsünün ya da dirisinin, annesinin ölüsünün ya da dirisinin ziyaretine gitmeniz onları mutlu eder. Sağken sevindiğine, ölü iken de sevinebiliyor. Kim haberdar ediyor canım mezardaki çürümüş bedeni? Çürümüş bedenle işi yok ki, onun ruhunu Allah Azze ve Celle haberdar ediyor. Ben mübarek. Ruhuyla işimiz var. Ehl-i Beyt Resulullah'ın öğretisini bildiniz. Bundan sonra izlediniz, dinlediniz, okudunuz. Yok ölümden Kur'an'la irtibatı olmaz, Kur'an dirilere gelmiştir. E bunu söylemeyen kim ki? Kur'an tabii ki dirilere inmiştir. Kur'an tabii ki mezarlık kitabı değildir. Ama Kur'an'ın şifa ve rahmet kapsamını anlamak gerekir. Kur'an'ın şifa ve rahmet kapsamı dünya hayatının çok çok ilerisindedir. Hem mezardadır, hem berzahtadır, hem kıyamettedir, hem cennettedir. Ki bunların hepsinde hadisi var. Allah Azze ve Celle inşallah bu dini doğru anlamaya hepimize nasip eylesin. O Ehl-i Beyt Resulullah'ın öğretisi doğrultusunda da dindar olmaya hepimizi muvaffak etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.